CHP İstanbul Milletvekili Avukat Mahmut Tanal, bakan olduğu halde Düzce'nin sorunlarını çözemeyen, şimdi belediye başkanı olarak mı çözecek şeklindeki tepki gösterdiği eski bakan ve Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün şahsına hedef alan sözlerine cevap verdi. Yazılı bir açıklama yapan Tanal, AK Partili Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'nün Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından tekrar bakan yapılmasını hazmedemediğini, Düzce Belediye Başkanlığı'nı tenzilli rütbe olarak gördüğünü, belediye başkanlığını kendisine yakıştıramadığını iddia etti. Tanal, Özlü'nün etrafındaki kişilerin belediye başkanım diye hitap eden Düzceli vatandaşları bakanım diyeceksiniz şeklinde uyardığı öne sürüldü. Tanal, Özlü'nün Düzce Belediye Başkanı sıfatıyla yaptığı yazılı basın açıklamalarında ilk başa 65. Hükümet Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı sıfatını yazdığına dikkat çekti. Bakanlık koltuğundayken neredeyse her gün yerli otomobil projesinden bahseden Özlü'nün yerli otomobilin tanıtımının gerçekleştiği 27 Aralık'ta ve sonrasında herhangi bir hayırlı olsun paylaşımı yapmadığını işaret ederek yerli otomobil projesini başarıya ulaştıran bakan rolü hedefiniz Mustafa Varank'a kaptırdığınız için mi sesiniz çıkmıyor diye sordu. CHP İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal'ın Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü'ye verdiği cevap aynen şöyle. Sayın Faruk Özlü, 65. Hükümet Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı, Belediye Başkanı hitabından hoşlanmadığınız, daha doğrusu kendinize yakıştıramadığınız için size Düzce Belediye Başkanı diye hitap etmeyeceğim. Sebebini açıklayayım. Yüksek hızlı tren hattının Düzce'den geçmesine yönelik başlatılan imza kampanyasına karşı çıktınız. Kendinizce gerekçeler sıralayıp sanki tren kaçıyormuş gibi bu konuyu bu kadar köpürtmek, imza toplamak doğru bir hareket tarzı değil dediniz. Düzceliler gibi ben de bu şaşırtıcı çıkışınıza tepki gösterdim. Eleştirilerime cevap vermişsiniz. Özellikle belirteyim ki beni bir kez daha şaşırttınız. Bu üslup size hiç yakışmadı. Amiyane tabirle içinizdeki canavar ortaya çıktı. Bana cevap yetiştirirken sen diye hitap ediyorsunuz. Devamında aynaya bak, çamur attın, kara çaldın, insanları kışkırttın, şov yaptın, hadi oradan gibi yakışıksız ifadeler kullanıyorsunuz, ithamlarda bulunuyorsunuz. Aynı üslupla cevap vermeyeceğim. Zaten kendime de yakıştırmam. Kaç yıldır milletvekilisin, İstanbul için ne yaptın diye sordunuz. Dünyanın incisi metropol kentimizi İstanbul'a ihanet ettik itirafında bulunan zihniyetin elinden kurtardık. Yetmez mi? Devamla Düzce için ne yaptın diye soruyorsunuz. Düzce seçim bölgem değil. Düzce'den herhangi bir oy beklentim, maddi bir çıkarım da yok. Tamamen gönüllülük esasına dayalı Fahri milletvekili sıfatıyla Düzcelilerin sorunlarıyla ilgileniyorum, çözüm üretiyorum. Bundan sonra da beklentisiz olarak Düzce'ye sahip çıkmaya devam edeceğim. Peki siz? Düzceliler sayesinde milletvekili oldunuz, bakan oldunuz. Şimdi de belediye başkanı seçtiler. Düzceliler yıllardır sizi sırtında taşıyor. Hiç aynaya bakıp kendinize Faruk Özlü, Düzce'nin dünya kadar sorunu var, İmkan ve yetkiye rağmen neden çözmedin diye sordunuz mu? Açıklamanızda Düzce Teknopark'ın temellerini sanki siz atmışsınız gibi bir izlenim yaratmışsınız. Siz daha piyasada yokken Düzce Teknopark vardı. Başkasının başarısından kendinize pay çıkarmayın.
Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından tekrar bakan yapılmamanızı hazmedemiyorsunuz. Anlaşılan Düzce Belediye Başkanlığı'nı tenzili rütbe olarak görüyorsunuz. Belediye başkanlığını kendinize yakıştıramıyorsunuz. Etrafınızdakiler size belediye başkanım diye hitap eden Düzceli vatandaşlara uyarma ihtiyacı hissediyor. Neymiş? Bakanım denilecekmiş. Bakan yapılmamanın sinirini başkasından çıkarmaya çalışıyorsunuz. Sahi, Düzce Belediye Başkanı sıfatıyla yazılı basın açıklamalarında ilk başa neden 65. Hükümet Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanı yazıyorsunuz? Sadece Düzce Belediye Başkanı yazsanız olmaz mı? Size tavsiyem koltuğa takılmayın. Görev görevdir. Küsmeyin, biraz Düzcelilerin arasına karışın.